Ben Berfin, kanalıma hoş geldiniz. Bugün batik desenli tişört yapıyoruz. Öncelikle beyaz bir tişörtümü çatal ile yuvarlaklaştırdım. Sonra da 3 tane lastik takarak onun bu şekilde kalmasını sağladım. Art Deco marka sıvı boyalarımdan sarı rengini suyun içerisine bir damla damlatarak çatalın arkasıyla gördüğünüz gibi karıştırıyorum. Daha sonra kırmızı için de aynı işlemi uyguluyorum. Fakat mavi boyam farklı bir mavi olduğu için toz bir kumaş boyasıydı. Aynı etkiyi alamıyorum gördüğünüz gibi. Mavi daha koyu bir şekilde çıkıyor. Sarı ve kırmızıyı daha pastel tonlarda elde ediyorum. Aslında istediğim pastelliği mavi birazcık bozmuş oluyor. İkinci renkte göreceğiniz gibi artık kumaş tutmuyor. Kumaşın belli bir pamuk oranından dolayı da kumaş tutmayınca yerde gördüğüm renklerden de birazcık bastırdım ve beyazlık kullandım. Şimdi sevmediğim bir kot şortumu arkasını kağıt bantlarla bantlayarak beyaza boyadım ve üzerine bir desen çizdim. İki tane kaktüs deseni çizdim ve onları da akrilik boyayla boyuyorum. Akrilik boya arkadaşlar çıkmaz yıkanınca. Sadece boyadığımız şey bir kot olduğu için zamanla kotların araları açılarak pul pul dökülme yapma ihtimali var. Bunu da belirtmekte fayda var. İnce uçlu bir fırça alarak farklı renkte yeşil tonlarımı koyuyorum. Ve üzerine kaktüsün üzerine yeşil çizdim. İkinci kaktüsüm bir top bir kaktüs. Onu da aynı işlemleri uyguluyorum. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş boyuyorum aslında. Çok hızlandırdım çünkü çok uzun oluyordu video. Bu kadar uzun bir video olmasını istemedim. Onu da çiçeğini boyuyorum. Daha sonra pembe bir boyayı, akrilik boyamı arka plan için boyuyorum. Ve tekrar bandımı bantlayacağım birazdan. Daha arka planın keskin bir çizgi olmasını istiyorum. Fakat kumaş ne kadar alta beyaz boyamamın sebeplerinden biri rengi tam olarak almak aslında. Çünkü mavinin kendi tonundan dolayı renklerde birazcık istediğimiz renkte geç değişmemesi adına arkayı beyaz boyamakta fayda var. Göreceksiniz sadece arka planı pembe yapacağım. Beyazlıkta alt zemin tarafında yararlanmış olacağım. Farklı bir renkte yapılabilirdi. Ben birazcık üşendim artık. Çok yoruldum. Çünkü 3 tane kot boyamıştım. Ve devam ediyorum. İnce ince şekilde oraları boyadım. Ve bandımı tekrar düzeltmek için koyuyorum. Boya kot olduğu için boyayı biraz emmesi zor oluyor. Belki birkaç kat geçmek zorunda kalabilirsiniz. Çünkü aralarda dolup beyazlığından da görünmesini istemiyorum. Daha sonra diğer taraf kuruduğu için siyah bir akrilik boya alıyorum. Ve siyah akrilikle kenar çizgilerini geçmeye başlayacağım. İnce bir fırçayla gene kenarlarından kontur çizgisi olarak geçiyorum.
Birazdan saksından da geçeceğim. Yaptığım ilk kaktüste aslında saksısında sıkıntı yok. Fakat ikinci yaptığım kaktüsün saksısını yamuk çizdiğimi fark ettim daha sonradan. Tabii ki de çok yakından çalışıyorum burada. O yüzden çizerken onun yamuk olduğunu fark etmemiştim. O yüzden ikinci kaktüsün saksısı birazcık yamuk. Ve saksının iç tarafını boyayıp saksıyı da belirginleştiriyorum. Daha sonra kaktüsün dikenlerini yapabilmek için tel tel ince ince dışarıya doğru çizgiler atıyorum. Bu şekilde kaktüsüm daha çok kaktüse benzemiş oluyor. Birazcık zaten illüstre edilmiş bir kaktüs. Eğer siz de böyle bir şey çizmek istiyorsanız ve gerçekten nasıl çizeceğinizi bilmiyorsanız, zorlanacağınızı düşünüyorsanız bilgisayarınızdan şablon çıkartabilirsiniz. Pinterest'ten istediğiniz bir resmi ekrana getirin, indirin. Daha sonra da üzerine bir A4 koyarak üzerinden çizerek onu kesip bu şekilde kot şortunuza yapıştırarak çizmeniz daha kolay olacaktır. Tekrar kontur için de ikinci kaktüsüme geçiyorum. Burada çiçeği de kontürlüyorum. Fakat çiçeği kontürlemesem de olurmuş. Çünkü çiçek kontur çizgisi çekince gayet güzel olmuyormuş. Gördüğünüz gibi saksı yamuk. Yani kaktüs saksının içinde yamukta duruyor. Garip bir yamukluğu var. Ama zaten giydiğiniz zaman fark edeceğiniz şey şu olacak. Çizdiğiniz şey birazcık böyle kayıyor. Ama kötü bir görüntü asla vermiyor. Sakın planladığımız noktada durmuyor diye düşünmeyin. Bir kot şortum. Kot şortumun o tarafında çamaşır suyu lekesi denk geldiği için giyemiyordum. Ve kot şortumu hemen üzerine güzel bir illüstre edilmiş bir yüz çizdim. Ve bunu sadece beyazla devam boyuyorum. Bunu tükenmez kalemle çizdiğim gördüğünüz gibi. Çünkü ekstradan bir astar atmama gerek yoktu. Ama beyaz boyayla boyadığım için tükenmez kalemle beyaz boya rengi karışıyor. Bilginiz olsun, ikinci ve üçüncü katta atmam gerekecek. Şu anda dudak boyuyorum. Orada koca bir dudak var. Benim burada istediğim gerçekçi bir yüz değildi zaten. İllüstre edilmiş. Gayet cool duran, son dönemlerde moda olan bir çizim bunlar da. Aslında bu çizimler hiç el kaldırmadan tek çizgi halinde çizilen resimler. Bu da gene öyle bir yüz.
Tekrar üzerinden ikinci katı geçiyorum. Daha belirginleşiyor. Ve kirpiklerini yapıyorum. Ve üçüncü olan da bir kot pantolonum, bir mom jean'im. Mom jean'in sadece tek bir cebini boyadım. İki cep yapmak istemedim. Badem çiçekleri yapmak istedim bunun içinde. Özellikle burada kahverengi bir boya elde ediyorum. Kahverengi akrilik boyam yoktu. Kahverengimi karıştırarak elde ettikten sonra burada dikkat etmem gereken şey yok. Şablon çizmedim. Yani üzerine fırçayla çizmeye başladım. Daha pratik olsun istedim bu sefer. Fırçayla yaparken dikkatli dikkatli gitmemiz gerekiyor ve dallar özellikle çok önemli bir şey var. Yukarıya doğru inceleyeceğinden dolayı kesinlikle bir yerde kalınlaşmalar olmaması gerekiyor. En büyük hatalardan biri. O yüzden buna çok dikkat ediyorum. Ve o şekilde ilerliyorum. Daha sonra fırçama arka taraf kırmızı bir boyayı batırıyorum. Arka tarafını fırçamın ve noktalar koymaya başlıyorum. Nokta nokta önce dalların olduğu taraflara koyuyorum. Daha sonra da farklı noktalara koyup bu konuyu yoğunlaştıracağım aslında. Bu şekildeydi. Gayet rahat şekilde. Daha sonra kırmızı ya beyaz ekledim birazcık. Beyazı üzerine döndürdüm ve biraz pembeleştirmek istedim. Hiç karıştırmadım. Kırmızıyı zaten yoğun bir şekilde bıraktığım için. Ve biraz sarı aldım. Sarılar da koydum aralara. Ve daha karışık karışık yaptıkça, yoğunlaştıkça aslında bir ağaca daha da çok benzedi. Ve böyle çok tatlı, şeker bir şey oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.